22 Temmuz Salı günü borsada 21 Temmuz Pazartesi gibi kapandı. 10.616.09 puandan günü tamamladık. 22 Temmuz Salı'yı tamamladık. Bank of America 2.12 milyar net satış yaptı. Önemli. 24 Temmuz'daki Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor ama bu satın alındı. O gün kar realizasyonu gelebilir. Beklenti sona ermiş bir kar realizasyonuna da dönebilir. Dikkatli olmak lazım. Döner demiyorum. Dönebilir. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. 2.12 milyarlıkta net satım yapmış Bank of America. Bu da önemli. Bugün hep alım giden Aselsan'da satım yönündeydi Bank of America'da. Sanırım 328 milyon lira gibi net satım oldu Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde Aselsan hissesinde. Biz gelin 22 Temmuz Salı günü en çok hangi hisseler alınmış Bank of America üzerinden birlikte bakalım. 1001. sırada 224 milyon 613 bin 187 liralık net alım olmuş ki tabii satım olduğu için satım ağırlıklı bir işlem gösterdiği için Bank of America, dolayısıyla alımda da düşük bir miktar görüyoruz birinci sıradaki alımda. Ford Otomotiv 208 milyon 607 bin 232 liralık net alım olmuş. Türk Hava Yolları'nda 170 milyon 564 bin 747 liralık net alım var. Metem Tur Otelcilik'te yine net alım var. 140 milyon 307 bin 737 lira. Metem Tur'u takip etmenizi öneririm. Alın demiyorum, takip edin. Destek Finans Factoring'de 114 milyon 854 bin 250 liralık net alım olmuş. Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret hissesinde 104 milyon 419 bin 20 liralık net alım var. Efor Çay'da yine bir net alım var. Türk Telekom'da 57 milyon 442 bin 764 liralık net alım var. Gen İlaç'ta 54 milyon 702 bin 296 liralık net alım var. Balsu'da da net alım var. 54 milyon 702 bin 296 liralık net alım var. Bank of America üzerinden 22 Temmuz Salı günü yapılan işlemlerde.